Hayırlı sabahlar canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz bugün bir şey yapıyoruz canlarım benim.
Güzel hafta sonları de.
Sizler neler yapıyorsunuz?
İyi hafta sonları de. Yok.
Hayırlı hafta sonları diliyor. Bakın eşim de sizlere. Benden de diyor hayırlı hafta sonları olsun diyor.
İyi hafta sonları kardeşler.
Ne yaptınız? Ne ettiniz? Uyandınız mı? Biz bugün gene köye gideceğiz. Çocuklarıma pişi yapıyorum. Videolarımı izle.
Haydi televizyon. Tamam mı?
Açarsın ha, az bekle. Haber izleyeceğim. Videoyu kes diyor eşim de.
Gideceğim hadi.
<laughs> Haberi yine izlersin ya, ne oldu? Akşam izliyorsun, sabah izliyorsun anca hep şey.
Ezgi Hanım diyeceğim hadi. Gideyim.
Ezgi göze geri izliyor da. Çayımızı da demledik canlar. Şöyle göstereyim çayımızı da.
Sen ateşe ne götürün şimdi?
Ateşimize de mama götürelim. Bugün ateşe güzel bir şey götürek ya. O şimdi bizi bekler. Biraz sonra gideceğiz Allah nasip ederse. Bizi bekler. Ateş bekliyor bizi. Bir seviniyor ki canlar biz oraya gittiğimiz zaman. Felaket seviniyor. Bu ateşin olsun. Bu ya, ya şey olan. Birisi ateşin olsun. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın canlar kanalıma. Akşam yengemin videosunu attım. Misafir geldiydi bize. Çok güzel söylüyor. Ağzına sağlık yengemin gerçekten.
Bu da peynirli ya, biraz peynirler şey oldu. Şöyle kenarlarını falan da kızartıyorum ki canlar şey olsun diye, hamur kalmasın diye. Evet, bitti. Afiyet olsun canlar. Sizler de yapın isterseniz. Merhaba canlar, nasılsınız, iyi misiniz? Tekrardan merhaba. Biz pişilerimizi yaptık. Şimdi köye gidiyoruz. Yeşilırmak'a sizlere göstereyim. Ördeklere bakın canlar, görüyor musunuz? Bay bay et kızım, geç şöyle. <laughs> Benim prensesim bay bay ediyor. Gel düşersin kızım sonra. Sen de beni çek.
Bu su nereden geliyor? Ay korkuyorum ben ha yukarıda. <laughs>
Yeşilırmak kızım, Yeşilırmak.
Biz şuradan gideceğiz şimdi. Şurada bir şey. Anne. Bu su ne taraftan geliyor? Ne?
Bırak.
Şu tarafı da çekelim anne biraz. Ay korkuyorum.
Neden korkuyorsun?
Düştü diye. Gel anne şu tarafı da gösterelim.
Düştü diye.
O su buraya geliyor.
Bayağı bir coşmuş su vallahi.
Ben hep şurayı merak etmişimdir değil mi?
Nereye?
Şunu.
He?
Burası. Ay çok korkunç.
Niye?
Gidiyor.
Korkunç mu kızım?
Anne çok korkuyorum. Anne. Benim klostrofobim.
Korkma.
Ay klostrofobim diyorum. Yükseklik korkum var.
Gel diye bizi çağırıyor eşim.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Ay. Ay daralıyorum.
Çok güzel. Bayağı coşmuş değil mi kızım?
Ay çok korkunç. Anne hadi gel. Şimdi babam tırlayıp gidecek bak.
Niye hırlayıp gitsin ya?
Bak bak şurada bir sürü var.
Ne var?
Şu kaz bak şu tarafta bir sürü var.
Ne var?
Kaz.
Kazla ördek onlar, ördek.
Dolaşıyor işte ördek. Şu taraftan da geliyorsun, o taraftan da.
Çok güzel.
Çok güzel değil mi aşkım? Bay bay takipçilerimize merhaba de.
Merhaba.
Hadi gel kızım gel, baban çağırıyor.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Tekrar görüşeceğiz canlar. Köye gidiyoruz şu anda biz gene. Bugün de gideceğiz. Adamımız çalışıyor canlar evde. Öyle tamam.
O da kendi al gelin. Al gelinden oturmuş da taşın üstüne. Çakma. Al gelin sevdiğim bir tanem oy. Nar gelinden oturmuş da taşın üstüne. Al gelin sevdiğim oy, oy.
Biraz yüksek söyle.
Sürmeler çekmiş de kaşın üstüne. Nar gelin bir tanem oy. Kaşı değil de gözü bir selamın başın üstüne. Ey, nar gelini öldürdün beni oy, oy, oy. Al gelin.
Ağzına sağlık aşkım, teşekkür ederiz.
Anne gidince bağlama çalacağım.
Tamam. Bir de sen söyle aşkım.
Ne söyleyeyim?
Sen de şey söyle. Pınar başı bulanır. <clears throat>
Pınar başından bulanır canım oy. İner ovayı dolanır canım oy.
Oy dolanır canım oy. Sen de söyle Azmi.
Sende çok haller bulunur canım oy.
Güzeller vardır canım oy. Dağlar duman olur, hayır çimen olur.
Dağlar duman çay ben yâri görmesem halim yaman olur, halim yaman olur.
Ben yarı görmesem halim yaman olur. Halim yaman olur oy oy.
Oy. Hiç ovaya inmedin mi canım oy?
Oya gelmedin mi canım oy?
Aşk oduna yanmadın mı canım oy?
Nazınmadın mı canım oy?
Dağlar duman olur, çayır çimen olur.
Dağlar duman olur, hayır çimen olur.
Ben yâri görmesem halim yaman Olur halim yaman olur.
Yâri görmedim, halim yaman Olur halim, yaman olur vay vay.
Vay vay.
Teşekkür ederim. Alkışlasana babası.
Dede, dede, dede orada dede şimdi fırça atar bize ha.
Çalışıyor ya şimdi, kızar bunlar gelmediler diye.
Evet.
Geldik geldik.
Hemen sobayı yak sen.
Ben sobayı yakarım hemen şimdi. Anam ne öyle yapıyorsun, gözlerini yerim senin kız.
Görüşürüz.
Ateş sen niye uyuzluk yapmaya başladın yine? Aha koş.
Öyle bir.
Lan kalkmaz oğlum.
Biz biz geldik de siz yoksunuz.
Biz mi yok?
He.
Halde şunu bir yarım
Hoş geldiniz, hoş geldin Melek.
Hoş bulduk. Dayıcığım hoş bulduk.
Anne ya şunu alsana. Ay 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 ay.
Ay. <laughs> Ateş.
Ay ay ay.
Ateş hopluyorsun ya. Niye böyle yapıyorsun Ateş?
Anne alsana.
Acıktın mı? Acıktın mı?
Senin değmez o bak.
Hı? Sen acıktın mı?
O öbür türlü şeyden olanlar değil, bizimki değil.
Acıkmış.
Sen acıktın mı? Dur Ateş. Tamam Ateş, tamam geldik işte. Daha niye sinirleniyorsun? Şimdi geldik ya.
Fazla zarar vermeden iyi değil. Tabii tabii dağılama oluyor. Şu üstünde şimdi
Halil dayı yine orada bir şey var herhalde.
Halil dayı kamerayı
Hadi dedeye yardım edeceğim.
Orada yine bir şey var herhalde.
Ya arkadaş bak elinde bir şey.
Tamam dur hele, orada yine bir şey var herhalde.
Ne?
Anne ben Gül'ün yanına gideceğim.
Sabah belli ben buradayım ama ne ya?
Git.
Tek şeyde vurabiliyor mu dede bir
Vallahi o isabet artık şeyde
Ha.
bilemem.
Yasin bitirmişsin şimdi.
Gelin bakalım. Ne yaptınız siz? Günaydın. Tekrar geldik biz. Siz ne yaptınız? Ne yapıyorsun Süslü? Paçalı? Niye kaçıyorsun paçalı? Paçalı kara kız. Günaydın kara kız, günaydın. Kara kız günaydın yok mu? Süslü. Süslü uğraşma. Bak işte. Niye birbirlerinizi... Bak ya. Niye dövüşüyorsunuz siz? Ne oldunuz? Paçalı bunlar niye dövüşüyorlar? Süslü. Süslü. Yumurta yaptınız mı? Bir yumurtalarınıza bakalım. Bugün de mi bir tane yaptınız? Ana. Aa, sen beni mi dövüyorsun? Hı? Niye dövüyorsun beni? Görüyor musun? Yumurtayı alma diyor bana. Niye böyle yapıyorsun sen Çilli? Çilli seni satarım bak ha. Süslü. Süslü. Ben büyüttüm ya sizi ya. Siz bir diremcik bebektiniz ya. Şimdi de beni dövüyorsunuz büyüdünüz değil mi? Süslü bu beni dövüyor. Süslü. Süslü, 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 süslü. Yerim seni. Bak süslüye bak bak. Bak süslüye bak bak. Bana şey yapıyor, hareket çekiyor.
Hareket niye çekiyorsun süslü? He? Kızdım ya ben niye dövüşüyorsunuz diye. Geldi bu çilli geldi. Yumurtaya bakma diyor bu çilli felaket bu var ya bu çilli çilli. Ay bu çilliyi yakalasam da ağzını gözünü böyle bir yiyebilsem yakalasam da şunun ağzını gözünü öpsem keşke. Çilli sen niye gelip beni dövüyorsun? Sen ne yapıyorsun? Künküllü. Çilli. Süslü bak bu çilliye bak. Çilli. Bak çilli. Bugün kafayı çilli taktı bana vallahi. Süslü. Süslü. Bağır hadi bir ü, ü, yap hadi. Süslü niye dövüyorsun cinciği sen? E siz dövüşün böyle akşama kadar. Hadi ben gidiyorum soba yakacağım. Sizinle uğraşmıyorum artık. Dövüşün siz. Hep kavga edin tamam mı? Heh, dövün birbirinizi. Ne oldunuz ne oldunuz? Şiştiniz sığmıyor musunuz koca yere? Yedin mi Ateş? Hepsini yedin mi mamaların? He? Afiyet olsun. Ateş afiyet olsun, afiyet olsun. Bal şeker olsun sana. Güzellik.
Sobamı da yaktım canlar. Şimdi çayımı demleyeceğim Allah nasip ederse. Çay içeceğiz. Ateş yaramazlık yapıyor dışarıda. Ee, ustamız çalışıyor. Sizler neler yapıyorsunuz canlar? Nasılsınız? İyi misiniz? Burada videoyu sonlandıracağım canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Tekrar yeni videolar çekince tekrar atacağım. Videomu izleyin canlar. Atlamayın ne olur. Sizlerin hepinizi çok seviyorum. Ee, bir de eğer izleyenler e, yazarsa sevinirim. Canlı yayını saat kaçta yapayım? Kaç uygun? Çoğunluk çoğunluğa uyarsa ona göre yapacağım. Çoğunluğa göre yapacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz canlarım benim. Şöyle e, gurbet eldeki e, canlarımıza da çok selam olsun. İnşallah onlar da bir gün kendi memleketlerine gelmeyi kurban olduğum Yüce Rabbim nasip eder canlarım benim. Hoşça kalın, dostça kalın canlar. Sobamı da yaktım canlar. Şimdi çayımı demleyeceğim Allah nasip ederse. Çay içeceğiz. Ateş yaramazlık yapıyor dışarıda. Ee, ustamız çalışıyor. Sizler neler yapıyorsunuz canlar? Nasılsınız? İyi misiniz? Burada videoyu sonlandıracağım canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Tekrar yeni videolar çekince tekrar atacağım. Videomu izleyin canlar. Atlamayın ne olur. Sizlerin hepinizi çok seviyorum. Ee, bir de eğer izleyenler e, yazarsa sevinirim. Canlı yayını saat kaçta yapayım? Kaç uygun? Çoğunluk çoğunluğa uyarsa ona göre yapacağım. Çoğunluğa göre yapacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz canlarım benim. Şöyle e, gurbet eldeki e, canlarımıza da çok selam olsun. İnşallah onlar da bir gün kendi memleketlerine gelmeyi kurban olduğum Yüce Rabbim nasip eder canlarım benim. Hoşça kalın, dostça kalın canlar.